Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizin konusu nesne grafiği. Öncelikle nesne grafiğini tanımlayarak derse başlayalım. Nesne grafiği nedir? Sayısal bilgileri şekil ya da resimlerle gösteren grafiklere nesne grafiği denir. Peki nesne grafiği yapmanın bize ne gibi yararları vardır? 1. Sayısal sonuçlar daha kolay anlaşılır. 2. Karşılaştırmalar daha kolay yapılabilir. 3. Çok sayılı ifadeler az resimlerle ya da şekillerle gösterilir ama çok şeyler anlatır. Şimdi konuyu daha iyi anlayabilmek adına beraber bir örnek yapalım. Örneğimizde Yasir bir ay boyunca hava durumunu gözlemleyip tablosuna veri topluyor. Yasir'in veri toplaması için öncelikle bir çetele tablosu oluşturması gerekir. Çetele tablosu ekranda gördüğümüz şekilde yapılabilir. Başlık olarak çetele tablosu yazıyoruz. Sonra hava durumu ve gün sayıları sütunlarını oluşturuyoruz. Hava durumları bu ay boyunca güneşli, yağmurlu ve bulutlu olsun. Ay içerisinde her güneşli geçen gün için Yasir bir çubuk çiziyor ve çubuğu 5 tane olduğunda bunları yatay bir şekilde bağlıyor ve 5 çubuk olduğunu gösteriyor. Dilerseniz yapalım. Yasir çubuklarını çiziyor ve güneşli gün sayısı olarak bu kadar işaretleme yapıyor. Sayalım bakalım Yasir kaç tane işaretleme yapmış? 5, 6, 7, 8. Yasir bu ay boyunca 8 günün güneşli olduğunu gözlemlemiş. Bakalım kaç gün yağmurlu olduğunu gözlemlemiş. Sayalım. 5, 10 gün. 10 gün boyunca yağmurlu olduğunu gözlemlemiş. Peki bakalım bu ay içinde kaç gün bulutlu geçmiş? Ona bakalım. Sayıyoruz. 5, 10, 12 gün ise bulutlu geçmiş. Bu çetele tablosundaki verileri inceledikten sonra sıklık tablosu oluşturuyoruz. Sıklık tablosu ise gördüğünüz gibi aynı çetele tablosunda olduğu şekilde satır ve sütunlardan oluşuyor. Yalnızca başlık kısmına sıklık tablosu yazıyoruz ve elde etmiş olduğumuz verileri burada rakamlarla gösteriyoruz. Güneşli gün sayısını sayalım. Tekrardan 5, 6, 7, 8 ve sıklık tablosunda güneşli gün olarak gösterilen yere 8 yazıyoruz. Yağmurlu gün sayısını sayıyoruz tekrardan. 5, 10 gün ve yağmurlu gün sayısı olan yere 10 yazıyoruz. Bulutlu gün sayısını yeniden sayıyoruz. 5, 10, 11, 12 ve bulutlu gün sayısı olan yere de 12 yazıyoruz.
Çetele tablomuzu oluşturduk. Sıklık tablomuzu oluşturduk. Ve oradan elde ettiğimiz bilgilerle kendimize bir grafik yaptık. Grafiğimizin başlığı gördüğümüz gibi hava durumu grafiği. Günler ise güneşli günler, yağmurlu günler ve bulutlu günler. Bu grafikte şekilleri yerleştirirken bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Her şekil bir günü göstermektedir. Bizim güneşli gün sayımız kaçtı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Peki yağmurlu gün sayımız kaçtı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gün. Peki bulutlu gün sayımız kaçtı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şu anda tablomuza baktığımızda gözle görülür bazı veriler elde ettik. Bunlarla ilgili bazı sorular yazdım aşağıya. Onları beraber cevaplayalım. Grafiğimize göre hava kaç gün güneşli olmuştur? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 gün. Sorumuzun cevabını yanına yazalım. 8 gün. Peki hava kaç gün yağmurlu olmuş? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gün. Sorumuzun yanına cevabımızı yazalım. Peki hava kaç gün bulutlu olmuştur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine sorumuzun yanına cevabımızı yazalım. Gördüğünüz gibi grafikte birçok veri elde edebiliyoruz. Şu şekilde baktığımızda en az günün güneşli, en fazla günün bulutlu olduğunu grafiğimizden rahatlıkla anlayabiliyoruz. Konuyu daha iyi anlayabilmek adına bir örnek daha yapalım. Bu örneğimizde ise 2D sınıfında bulunan 16 kız ve 14 erkek öğrencinin grafiğini oluşturalım. Öncelikle çetele tablomuzu oluşturuyoruz. Çetele tablomuzda kızların sayısını işaretliyoruz. 5, 10, 15, 16. Sonra erkek öğrencilerin sayısını işaretliyoruz. 5, 10, 11, 12, 13, 14. Sonra bu verileri sıklık tablomuza geçiriyoruz. Kız öğrenci sayımız 16, erkek öğrenci sayımız 14. Şimdi hep birlikte ikinci örneğimizdeki verilerin grafiğini oluşturalım. Grafiğimizin başlığı 2D sınıfı mevcut grafiği. Kız öğrencilerimiz ve erkek öğrencilerimiz var. Ben kız öğrencilerimiz için böyle bir resim, erkek öğrencilerimiz için de böyle bir resim tercih ettim. Bu grafiği oluştururken dikkat etmemiz gereken tek şey her şeklin iki öğrenciyi gösterdiği.
Öğrencilerin resimlerini yerleştirirken her iki öğrenci için bir resim koyacağız ve ikişer ritmik sayma yapacağız. Bakalım sayalım, kız öğrencilerimiz kaç taneymiş? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Peki erkek öğrencimiz kaç taneymiş? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Şimdi bu grafiğimizi inceleyerek aşağıdaki sorulara cevaplamaya çalışalım. Sınıfımızda kaç erkek öğrenci vardır? Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Sınıfımızda kaç kız öğrenci vardır? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 kız öğrencimiz vardır. Bu grafiğimize bakarak daha çok soru oluşturabilir ve daha çok karşılaştırma yapabiliriz. Şimdi veri toplamada bir başka yöntem olan ağaç şeması yöntemini inceleyelim. Ağaç şeması tıpkı bir ağaç gibidir. Ağacın gövdesi ve gövdeden ayrılan ana dallardan sonra diğer dallar şeklinde devam eder. Bu gördüğümüz örnekte harflerimizle ilgili bir ağaç şeması oluşturulmuş. Öncelikle harflerimizi sesli ve sessiz harfler olmak üzere iki gruba ayırdık. Sesli harflerimizi yazdık. Sonra sessiz harflerimizi yazdık. Sesli harflerimizi yine iki gruba ayırdık. Kalın sesli harfler, ince sesli harfler. Sessiz harflerimizi yine iki gruba ayırdık. Sert sessiz harfler, yumuşak sessiz harfler olarak. Şimdi bu grafiğimize göre birlikte soruları cevaplayalım. Birinci sorumuz, harfler kaç gruba ayrılmıştır? Kaç gruba ayrılmıştı? 1, 2 gruba ayrılmıştı. İkinci sorumuza bakalım. Sesli harflerin sayısı kaçtır? Kaç tane sesli harfimiz var bizim? 8 tane. Yazalım. Üçüncü sorumuza bakalım. Sessiz harflerin sayısı kaçtır? Kaç tane sessiz harfimiz vardı? 21 tane. Sessiz harfler sesli harflerden kaç fazladır? 21'den 8'i çıkardığımızda kaç kalır çocuklar? 13 kalır. Sevgili çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Sizler de evde çalışma kitabınızdan verdiğim etkinlikleri yaparak konuyu pekiştirebilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar evde kalın, hoşça kalın.